Bir gün doğumunda başlar macera Perşembe'de ve sonrası sizler için sürükleyici bir anıdır. Kah doğasıyla, kah kıyısıyla. Bazen bir balık olmak istersiniz Karadeniz'de, bazen bir martı göklerde, bazen de bir şelale olmaktır arzunuz, çılgınca dağlardan akan. Çiseli şelalesi gibi özgürce. Bir dostla kayıkta gün mü geçirmek istersiniz? Buram buram tadarak Perşembe'yi, yoksa bir balıkçı teknesinde doya doya yaşamak mı istersiniz? O macerayı Perşembeli hemşerilerle. Yoksa vira bismillah diyerek bereketli hissetmek mi arzunuz? O sürüsüne bereketi. Savrulan bir yaprak misali gökyüzünden görmek mi mesele denizleri, evleri, yaylaları? Çay mı içmek arzunuz doğasından veya misafir mi olmak istersiniz bir değirmene, o güler yüz eşliğinde? Göz alabildiğine kumsallarda yürümek, bazen sorumsuzca yalın ayak, ilçenin adı gibi huzur ve sükunet içerisinde Yason burnuna kadar. Sazı da sözü de birdir bölge insanının. Yalnız bedenini değil, ruhunu da verir yaşadığı yere Karadeniz insanı. Ve o yüzden samimidir. Dost canlısı, misafirperverdir. Yaşamayı ve yaşatmayı sever. Eğer siz de bu ruhu hissetmeyi dilerseniz, kendisi kucaktır Perşembe sizlere.
<laughs>